Bir haberleri izleyelim. Hı hı.
Merkezdeki bankada bugün bir soygun gerçekleşti.
Ne? Banka soygunu mu? Eyvah eyvah.
Ee, maalesef hırsız elimizden kaçtı.
Hı hı.
Kaçmış mı? Keşke ben süper kahraman olsaydım. Ben onu kesin yakalardım. Hı hı. Aa, bir şey göremiyorum. E, kapkaranlık oldu her yer. Ops. Ay, ne oldu bana öyle ya? E, acaba tansiyonum mu düştü? Heyecandan mı? Ay, portakal yiyeyim. Vitamin iyi gelir.
Hı? Bana, bana bir şeyler oluyor. Kendimi harika hissediyorum. Çok da güçlü. Ben şimdi gidip o hırsızı yakalamaz mıyım? <laughs>
Oo, biri geliyor. Hemen şuraya saklanmalıyım. Hoppa!
Ha? Turunç süper gücüm onun burada bir yerde olduğunu söylüyor bana. Nereye saklanmış o öyle?
Bu da ne öyle? Sanıyorum kaçsam iyi olacak. Aa!
Nereye kaçıyorsun öyle? Sen şimdi görürsün. Pow!
Ha, ıskaladı. <laughs>
Sen şimdi görürsün. Portakal suyunun gücü. Oo! Ha, nereye kaçıyorsun? Ay, oh. Ha, seni polise teslim edeceğim. Banka soymak neymiş göreceksin. <laughs>
Evet, bu iyi haberi vatandaşımızla paylaşmak istiyoruz.
Hı hı.
Ee, hırsız yakalandı. Ee, daha doğrusu kimliği belirsiz bir kişi tarafından e, bize teslim edildi.
Hı hı.
<laughs>